Selam dostlar. BİM'in on dokuz Mart aktüel ürünleriyle karşınızdayım. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. İlk sırada Monster markasının masaüstü versiyonu olan Tulpar T D üç masaüstü oyuncu bilgisayarı mevcut. on dördüncü nesil i beş işlemci, on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D, Nvidia dört bin altmış ekran kartı, Windows on bir işletim sistemi, tam sistem garantisi, ömür boyu bakım garantisi, ücretsiz teslimat, peşin fiyatına on iki taksit imkanı ile otuz dokuz bin dokuz yüz elli lira olarak karşımıza çıkıyor. İkinci sırada Monster Tulpar T altı laptop oyuncu bilgisayarı, on üçüncü nesil i yedi işlemci, otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt S S D, Nvidia dört bin yetmiş ekran kartı, on altı inç Full H D bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz çözünürlükte yüz altmış beş hertz L E D ekran, Windows on bir işletim sistemi, ömür boyu bakım garantisi, laptop çantası ile birlikte bir ay ücretsiz Game Pass, ücretsiz teslimat, peşin fiyatına on iki taksit imkanı ile altmış dört bin iki yüz elli lira. Üçüncü sırada Monster Abra A yedi laptop oyuncu bilgisayarı, on üçüncü nesil i beş işlemci, on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D, Nvidia üç bin elli ekran kartı, on yedi inç Full H D bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte ekran, Windows on bir işletim sistemi, ömür boyu bakım garantisi, laptop çantası, bir ay ücretsiz Game Pass, ücretsiz teslimat ve peşin fiyatına on iki taksit imkanı ile otuz altı bin iki yüz elli lira. Evet dostlar, bugün BİM'in gamerlara özel fırsatlarını sizler için inceledik. Yeni indirimleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.